Birazdan izleyeceğiniz video yılın oyunları için hazırladığımız özel programdan alıntıdır. Lütfen buraya tıklayarak özel programımıza da göz atın. Evet, sizi bekliyorum, tıklayın. Tıklamıyor musunuz? Peki. Teşekkürler Enes. Şimdi de yanımda Sinan Akkol var. Uzun zamandır görmediğimiz, özlediğimiz bir isim.
Ben de özlerim valla.
<laughs> Bomba gibi program devam ediyor içeride. Sinan Akkol'la birlikte en iyi 3 mobil oyunu belirledik. Ve bu en iyi 3 mobil oyun arasından bir tanesini seçeceğiz ama dilerseniz önce adayları bir görelim, üzerine konuşalım.
Aynen.
Evet abi, bu sene mobil açısından zengin bir sene oldu diyebilir miyiz?
Her sene öyle zaten. Giderek tabii mobil yapımcılar için kendilerini göstermek zorlaşıyor mobil mecralarda.
Çok fazla şey var çünkü yapım var.
Tabii şey düşün, böyle bir bakıyorsun raf var karşında, işte Google Play Store veya iOS App Store. 1200 tane her gün yeni ürün geliyor. Sen de o <laughs> ürünlerin içinde bir tane kibrit kutusu veya sakız olarak gözüküyorsun ve bir gün sonra değişecek o 1200 ürün. Yani ne kadar zor olduğu tahmin edersiniz yani artık yeni oyunların duyurulmasını.
Evet.
O yüzden arkasında bir güç, bir kitle, tanıtım gücü, işte bizim gibi kaliteli mecralarda <laughs> tanıtım yapmanın getirdiği bir avantaj var. Bu yıl açıkçası her zaman olduğu gibi bir sürü free to play oyun çıktı. Bir sürü benim artık hani oyun değil de para yapımcısına para kazandırma makinası, bir kollu kumar makinası haline dönüşmüş olan şeyler var, oyunlar var. Onların hiçbirini değerlendirmeye almadım.
Evet. Bu sene çıkan oyunları aldık daha çok.
Doğru düzgün oyunları, yani zamanını verdiğine değdiğini hissettiğin düzgün oyunları aldık. Ve değerlendirmeyi daralta daralta 3'e kadar indirdik. Bu üçü bu yıl gayet başarılıydı. Bu yıl çok şey kazandırdı.
Yani
Hani söylediğimle belki ters düşüyor gibi olabilir. Fallout Shelter'da Pac-Man 256 da free to play oyunlar ama kumar makinesi haline gelmiş değil. Yani kolu çek, bir şey kazan. Kolu çekme hakkın kalmadı mı? 1 dolar ver. 10 dolar ver, 20 tane kol çekme şey kazan. <laughs> Beklemek istemiyor musun? Şunu kullan. O mu bitti? Onu alabilmek için kolu çek. Kolu çekecek şey mi yok? Git para ver. Bu yapıdan alakasız free to play oyunlarında başımızın üstünde yeri var. Pac-Man 256, Fallout Shelter bunlardan biriydi.
Adam gibi iOS'ta single player ve paralı oyunlar arasından da The Room 3. Bakın oynamadıysanız yanılmıyorsam Steam'de de var. PC sahipleri gidip baksın. Ama esas olarak mobil cihazlarda oynandığında güzelliğini gösteren The Room serisinin üçüncüsü. Hakikaten muhteşem bir puzzle oyunu. Yani çok tadında, ne delirtiyor ne elinizden tutup bütün bulmacaları çözdürüyor size. Muhteşem bir bulmaca oyunu ve ciddi bir mühendislik dehasının da ürünü. Oynayınca ne demek istediğimi anlarsınız. Bu da bu yılın ilk üçü arasında ama birincimiz
Kimmiş görelim.
Congratulations, friend. You have been selected as a Vault-Tec Overseer. You will have total authority to create the perfect underground community. Select from a variety of modern-day amenities.
Fallout Shelter, Bethesda'nın bu sene büyük bir kozuydu gerçekten.
evet.
Gittiler adamlar E3'te zank diye Fallout Shelter'ı duyurdular.
Zor. Ha, benim en sevdiğim şey zaten E3'te. Yıllardır söylüyorum, istiyorum, bekliyorum. Bu yıl en güzel Bethesda yaptı bunu. Bu arada da Fallout 4 de 3 ay sonra çıkıyor. Ha bu arada da Fallout Shelter da şu anda çıktı. İndirebilirsiniz. <laughs> Allah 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 Allah. Ben bir de gece izlemedim. Sabah geldim lan diye indirmeye başladım. Arkadan Sarp geldi. Ben saatlerdir oynuyorum abi diye. Gözler kıpkırmızı. Hakikaten çok iyi Fallout Shelter.
Ya bir de normalde hani hep eleştiririz ya, mobil oyunculuğun bizim o taraftaki oyunculara uzak olmasını diye eleştiririz ya.
Hmm. Aynen.
İşte o Fallout Shelter o döngüyü kıran oyunlardan bir tanesi oldu. Herkes oynuyor. Ben hariç ofisteki herkes oynuyor yani neredeyse.
<laughs> Tamam, o da yani bekleme üstüne kurulu bir oyun ama içindeki mekanikleri çözmek, o mekanikleri düzgün bir şekilde kullanmaya başlayabilmek için geçen zaman vesaire falan filan derken benim mesela 10 saatimi yemiş. Ha ne oldu?
Hey maşallah.
200 Vault Dweller'a ulaştıktan sonra ben kendim bıraktım. Hani oyunun bir sonu yok ama
O seni bırakmadı yani. Sen kendin bıraktın.
aynen ben bıraktım.
<laughs> Ben ayrıldım.
Ben tamam abi bu noktadan sonra seninle işim olmaz dedim, bıraktım.
<laughs>
Ya öyle tadında çok güzel bağımlılık yapıyor. Yani şu lunchbox'lar falan belki biraz şey hani içinden ne çıkacağı belli olmuyor da o ihtiyacında olmuyor çok fazla yani lunchbox almadan oynadım onca zaman.
O da olsun ya. 10 saat yeterli bir süre yani. Call of Duty'nin single'ı 5 saatte bitiyor.
Yani bambaşka oyunlar var. Yüzlerce saat değil belki 10 saat oynuyorsun ama 5000 liranı alıyor senin cebinden diye çekiyor yani.
Evet, öyle bir şey de var.
Çünkü bir tane Clash of Clans hadi diyeyim. Bir tane 50 küsur tane şeyle etrafını çevirebiliyorsun çitle. O çitin işte tahtadan sonrası ahşap, ahşaptan çok sonrası bilmem ne obsidian diye gidiyor. Bir noktada bir çiti bir sonrakine upgrade etmek için ya 2 hafta boyunca grind edip para biriktireceksin ya para bastıracaksın ki o 2 hafta içinde sana saldırılıp o paranın çalınma riski falan filan da var. Yani böyle bir delilik haline gelmiş durumda. Bu deliliğin ortasında Fallout Shelter bir güneş gibi parlıyor açıkçası ve başarılı da oldu. Ticari olarak da başarılı oldu. Oyun olarak da başarılı. Valla bu yılın denemediyseniz en iyi mobil oyunu Fallout Shelter.
Denemediyseniz muhakkak deneyin. Teşekkür ediyoruz Sinan Akkol'a. O zaman merkeze bağlanıyoruz.
Rica ederim.
Enis, söz sende.
Bakıyorum da hala yılın oyunları için yaptığımız özel programa tıklamamışsınız. Tıklayabilirsiniz. Burada tıklayın. Evet şimdi sen orada oturan tıkla. Evet sen arkada oturan sen de tıkla. Evet sen öylesine bakmıştım abi kusura bakma gideceğim diyen sen de tıklayabilirsin.